Merhaba, ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Yine metaverse evreninde yine bambaşka bir eğitimle karşınızdayız. Bu eğitimler çok faydalı oluyor, görsel olarak çok zengin oluyor ve inanılmaz derecede eğlenceli oluyor. Gelin bize katılın. Eğitimimiz hidrolik pompalarda arıza nedenleri, sonuçları ve önlemleri. Bu konulardan bahsedeceğiz. Konuları detaylandırmam gerekirse eğer, hidrolik pompanın öneminden bahsedeceğiz. Arıza bulma tekniklerinden, hidrolik pompa arıza nedenlerinden bahsedeceğiz. beş tane en çok yaşanan neden var. Bu nedenlerin bir araya gelmesiyle veya birkaçının tekrarlanmasıyla hidrolik pompalarda arızalar yaşanıyor. Son olarak da pompa çeşitlerine göre viskozite gereksinimlerinden bahsedeceğiz. Hepsinin yeri belli. Hidrolik pompanın önemini burada konuşacağız. Arıza bulma tekniklerini hemen burada konuşacağız. Size dört tane çok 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 basit arıza bulma tekniği göstereceğim. Arızayı noktasal olarak bulamayacaksınız fakat arızanın sinyalini alabileceksiniz. Bu dört esasla arızanın sinyalini aldıktan sonra ekipman kullanarak size arızayı netleştirmesini öğreteceğim. İkinci olarak hidrolik pompa arıza nedenlerinden bahsedeceğiz. O da burada, bu alanda. Kirlilik, hatalı yağ seçimi, kavitasyon, montaj hataları ve devreye alma gibi konulardan konuşacağız. Kavitasyonda, kirlilikte size üniteyle, üç boyutlu üniteyle konuşacağız. İstediğimiz gibi üniteyle oynayarak ünitenin her detayından bahsedeceğiz. Bir hidrolik ünitede arıza yaşanmaması için, özellikle kavitasyon yaşanmaması için pompasında, hemen pompası da burada, pompasında kavitasyon yaşanmaması için hidrolik ünitenin sistemini konuşacağız. Burada bu şekilde siz de aynı şekilde benim gibi bu hidrolik üniteyi değerlendirebileceksiniz. Ayrıca kirlilik, hatalı yağ seçimi, montaj hataları, devreye alma gibi konulardan bahsedeceğiz. Hemen ondan sonra pompa çeşitlerine göre viskozite gereksinimlerinden bahsedeceğiz. O da burada. Doğru yağ seçimi. Yani bizim pompamız ne ve bu pompada ilk etapta hangi yağları kullanmamız gerekiyor? Bunları seçeceğiz. Kanatlı pompa mı, pistonlu pompa mı, dişli pompa mı, içten dişli mi, dıştan dişli mi? Bunları değerlendireceğiz. Şekillerle, gördüğünüz gibi videolarla Burada o anı yaşayacağız. Dişli pompa örneklerim var. Benim kendi dişli pompa örneklerim. Burada dişli pompaları işleyeceğiz. Burada patlamış bir dişli pompa görüyorsunuz. Basit bir şekilde çizdirdim bunu. Hepimizin anlayabileceği şekilde çizdirdim. Gördüğünüz gibi rulmanından tutun, dişlilerinden, kasasından hepsinden konuşacağız. Burada daha büyüğü var. Kapalı, patlamamış hali, patlamış, açılmış olarak nitelendiriyorum, patlamış. Burada rulmanlarının durumlarından bahsedeceğiz. Yaşanabilecek arızaları göreceğiz. Burada hepsini inceleyebileceğiz gördüğünüz gibi. İmkanlarımız sınırsız. Çünkü burası metaverse. Burası L T C Tekniğin Meta L T C evreni. Hepinizi yirmi Ocak iki bin yirmi iki Perşembe günü saat yirmi birde buraya bekliyorum. Katılım inanılmaz kolay. Selfie çubuğumu alayım. Katılım inanılmaz kolay. Yalnızca açıklamada bulunan linke tıklıyorsunuz ve bu odadasınız. Bu odaya bağlanıyorsunuz. Hepsi bu. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. İsminizi yazın ve burada eğitime hep beraber katılın. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. yirmi Ocak Perşembe günü saat yirmi birde bambaşka bir deneyim olacak. Görüşmek üzere.